Kulp'un Turgut Özal Mahallesi 426. sokaktaki parke taşı döşeme çalışmaları tamamlandı. Kulp Belediyesine bağlı yol yapım ekiplerince Turgut Özal Mahallesi 426. sokakta başlatılan kilitli parke taşı döşeme çalışmaları tamamlanarak ulaşıma açıldı. Kulp Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı yol yapım ekiplerince Turgut Özal Mahallesi 426. sokakta başlatılan kilitli parke taşı döşeme çalışmalarının tamamlandığını ifade eden Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, yol yapım ekiplerimizce Turgut Özal Mahallesi'nde devam eden kilitli parke taşı çalışmaları kapsamında 426. sokakta 2500 metrekare kilitli parke taşı döşeme çalışmaları tamamlanarak ulaşıma açıldı. Kilitli parke taşı çalışmalarımız Turgut Özal Mahallesi 428. sokakta devam etmektedir. İlçe merkezimizde ihtiyaç duyulan her sokak ve caddede kilitli parke taşı çalışmalarını bu yıl içerisinde tamamlamayı hedefliyoruz, dedi.